T V otuz iki muhabirimiz Isparta halkının nabzını yokladı. Halk, Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının Recep Tayyip Erdoğan olması hakkında ne düşünüyor?
Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan oldu. Isparta halkına bu konu hakkındaki düşüncelerini sorduk.
Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir düşüncem yok açıkçası yani. Hiç ilgilenmiyorum bu konularla.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bu konu hakkında herhangi bir yorumum yok. Çünkü yorum yapmaya gerek duymuyorum. Çünkü yirmi yıldır ülkenin içinde bulunduğu durum belli yani. Bir belirsizlik var. Bilmiyorum. Ne diyeceğim şimdi? Diyeceğim bir şey yok. Ya bir iktidar değişikliği iyidir. İyi diye düşünüyorum.
Valla artık değişim gerekiyor.
Her zaman destekliyoruz Recep Tayyip Erdoğan.
Ee, beklenen bir şey zaten. Ee, ama e, hiçbir şekilde başkasına bırakmayacaktır ne olursa olsun. O zamana kadar, seçime kadar halk tepki gösterip e, duruma el koymalı. İki gün boyunca depremde herkes mağdur oldu, öldüler. Yani bunun sorumlusu Erdoğan. <laughs> Teşekkürler.
Erdoğan yani hepsi gelse Erdoğan yine kazanacak. Allah var onun yanında.
Teşekkür ederiz.
Millet yapılanı görmüyor da yani yapılanı görmüyor. Tam bir zam geliyor diyor da onu görüyor.
Hangisi gelse hayırlı uğurlu olsun. Başka bir şey düşüncem yok.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Allah hayırlısı olsun, hayırlılarlı gelsin. An devleti yöneten gelsin. Tamam.
Olması gereken o. Bu ülkeyi en güzel şekilde yöneten o. Yani başka düşüncemiz yok zaten.
Teşekkür ederiz.
İttifakını düşünmüyoruz yani. Yani bu beş tane zaten altı kişi anlaşamıyorlar.